Merhaba arkadaşlar, ben bugün Minecraft'tan Creeper figürünü tanıtacağım. Az önce tanıtmıştım ama yani az önce videosunu çekmiştim ama sanırım kötü olmuştu. Kutusundan çıkarmıştım. Kural yazan kutuyu, yani şeyleri, dikkat yazan kutuları başka yere koydum. Sadece bu kutuyu koydum. Bu TNT Creeper, artık biliyorsunuzdur, TNT üstünde de yazıyor. Bu Creeper'ımız. Burada da kül var. Burada Minecraft'ın ana karakteri olan Steve var. Burada yukarıda Creeper yazıyor. Ama en güzeli tabii ki de Creeper olacak. Olması lazım zaten. Bu arada bunun kül olduğunu emin değilim. Yoruma yazarsınız umarım. TNT'yi artık biliyorsunuzdur, patlar. Creeper'ın beyni TNT. Evet arkadaşlar, Minecraft'ın yapımcısının simgesi bu tarafta. Simge işte sembolü. Burada Minecraft yazıyor. Steve var. Şimdi burada Creeper'ın kendisi var ve yanında TNT ve kül. Burada başka setleri de var. Enderman, Steve, Zombie. Burada işte uyarılar yazıyor. Kutusundan çıkardım TNT'yi, Creeper'ı ve külü kutusundan çıkardım. TNT her tarafında zaten orada yazıyor TNT diye. Üstü böyle. Altı da böyle. Creeper. Ayakları. Ayrıca yüzü. Oturuyor. Kül. Sanırım kül. Zaten etrafında döndürmeme gerek yok. Kül. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın. Ayrıca size bir şey göstereceğim. Bunu kendim yapmıştım. Tatlı olmuştu. Buna yumurtasını kendim yapmıştım. Bir de domuz yapmıştım. Bir de TNT. Üstüne de bunun gibi yapmıştım. Evet arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür.
Abone olmayı unutmayın. Notları izlerseniz sevinirim. Peace.